Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ali Durak, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Speed Builder'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bu videoyu kaçıncı kez çekiyorum? Üçüncü kez çekiyorum. Neden diye soracak olursanız, Wolfteam'deki gibi bunlarda hile yok. Var da yani öyle fazla bir hile yok. Ama hileden dolayı değil. Sürekli tuşları karıştırıyorum. Açık bırakmışım şeyi, videoyu. Kayıt olmadığı zaman kayıt almış falan işte, taklaya geldi. Şimdi böyle böyle 5 5 5 1 tamam. Saçma bir hesap yaptım ama umarım becerebilirim. Şöyle. Abi ben bunu hiç perfect match yapmaya bırak %85 aldım mı hatırlamıyorum ben bu şekilde. Şöyle ikisini ben bir getireyim de. Şöyle hop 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 hop, buraya bu. Şöyle rastgele sallayacağım. Çünkü benim bunu bitirebilmem mümkün değil. Şöyle hiç olmazsa blok fazlalığı olsun. Sıkıntı olmasın. Neymiş? Tamam, taban düzgün yapmışız. Ondan sonra bir tur daha çekilip üzerine ikişer tane orada boşluk var, onu koyacakmışız. Ölme şeyim ölme yani. Bu biraz zor, evet. Bir de elmas blok var, o da zor. 1, 3, 5, 7, 7 tamam. Bir de elmas blok var, 64 tane böyle her tarafı çeviriyorsun. O da çok zor ya, yapamadım. Ben ondan da hiç %100 yapamadım. Ama deneyeceğiz. Şimdi 1, 3, 5, şöyle 7, hop hop hop, şöyle şöyle ve şöyle. Okey. Şimdi oldu abi. 12 saniye var daha. Hadi beyler, hadi beyler. Bu o kadar zor değil ya. Bu kadar zor değil. Az öncekinde geçtiniz, bunda geçemeyecek misiniz? Hadi, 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 hadi. Bak, şu gitti. Sen GG dostum. Kimsin sen? Valentin. Zaten en son atıyor Valentin'e. Layla kim lan? Benden öne gitmiş. Oha! Başkasını attı lan. Oğlum ne alaka? Oha. Taklaya geldi herif. Nasıl bir şey lan böyle? Neyse, kolaya benziyor ya. İlk başta şöyle camlara bir düşelim. Sonra iki turda herhalde şöyle. Tamam.
Oha nasıl konu öyle? Abi harbiden öküz gibi lag var ya. Büyük ihtimalle şu. Şekil bu olacak. Doğru mu? Mükemmel uyum abi. İngilizcesi perfect match. Şimdi bakalım başka kim yapabilmiş. Bu arkadaş bayağı yaklaşmış. Camlarını koyamamış. Bu arkadaş kötü. Büyük ihtimalle şu geçecek. Çünkü mavide bile koyamamış. Yok. Diğerine gönderdi. Bu full line offside. O yüzden cam yaptığı için yırtmış. Bu ne? 2 tur 3. Bu da kolay lan, bu kolay ya. 2 tur 3 adet. Tamam. Şöyle 3 adet 2 tur. Tamam. Bak bloğun biri gitti, inşallah bug olmamıştır. Ne kadar yetenekliyim ya. Ne kadar yetenekliyim ya. Bak direkt çıktım. Şimdi şu gidecek. Şu. Bu ikisi yaptı da şu gitti. Bu yanlış yaptı. Bu bir kere baştan yanlış yaptı. Arkadaş. Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Son anda aşağı atlamayı deneyeceğim. Oldu lan. Ama atlayamadım. Oradan zıplayamıyorsun. Kuardin yargılıyor. Yargıla bakalım Kuardin. Kime eleyeceksin? Valentin mi gitti? Aynen Valentin GG. Emre, Layle veya Patlat arasındaki üçlü kapışma başlıyor. Oha. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 5, 5, 5. Tamam, bu da sıkıntılı gibi ama biraz 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Hata yapma olasılığımız yok. Çok fazla blok koymayı şey yapmamız lazım. 1, 2, 3, 4, 5. Bak. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Şöyle hepsi çapraz olması lazım sanırsam. Şöyle. Hop, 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 hop. Yaptım be. Perfect match yaptım be. Perfect match, perfect match. Şimdi bu iki sütunu koymamış. Bu yanları tamamlayamamış. Sıkıntılı. Direkt iki sütun olmayanı pat gönderdi. Patlat, patlattı ve Emre'ye kaldı. Bakalım Emre ne olacak? Oha, ben bunu hiç yapamıyorum ya. Bak 1 2 3 1 3 1. Ya sıkıntılı bu ya. Oo, ben bunu istiyorum. 1 3 2 3 2.
2 yok bu 3. Ya bak bu çok sıkıntılı bir şey ya. Ben bunu hiç sevmiyorum ya. Bu ne ya? Dur. Umarım başarabiliriz ama perfect match yapacağımı hiç düşünmüyorum. Şöyle. Lan burada değil. Abi çok yanlış koydum ya. Lan çok yanlış koydum ya. Elendik mi? Abi eleme. Gözünü seveyim eleme. GG diyor kim? Ya abi gözünü seveyim nasıl GG ya? Tabanı benimki daha yakın ya. İkinci turda görüşmek üzere arkadaşlar. İntikam alınacaktır. Evet arkadaşlar, ikinci turla karşınızdayım. İlk tur çok pis taklaya geldim. Çok pis, çok bala gittim. Ama bu sefer öyle kolay yok abi. 1 1 1. Tamam, bunu daha önce yapmıştık. Abi hep aynı şeyler çıkıyor ya. Artık değiştirmeleri lazım bunları. Hadi abi, hadi abi. Çok pis gaza geldim abi. Çok pis gaza geldim çünkü herif nasıl beni elesin ya? Ben ama abi o diğeri tabanını bile yapmamıştı ya. Niye beni eledi ki? Ben hiç olmazsa tabanını yapmıştım. Bak abi ya öküz gibi lag var ya. Ya başlayacağım ya. Ha, millet köpek gibi oynasın. Ben ya abi ayıp ya. Benim internet tutmam lazım. İnternet çok kötü ya. Millet 20 megabit internetle, ben 3 megabit internetle sürüneyim. Adalet mi lan bu? Türk Telekom. Buradan sana sesleniyorum. Adalet mi lan? Evet şimdi başladık. Abi 2, 4, 6, 8 kişi kaldık. Biri gidecek çünkü. Şuradakini seçtik. Kimse başka. 2, 4, 6, 8. Aynen 8 kişi kaldık. Bu sefer abi birinci olacağım. Göreceksiniz. Yeşil, kırmızı, sarı. Bunu biliyorum. 1, 2, 1, 2, 3. Tamam. Yeşil, kırmızı, sarı. Evet. Mükemmel uyum yani perfect match. Şimdi abi. Dayı. Teyze. Bak. Baba. Az önce kaldığı araya bak. Nasıl lag var artık.
Tamam. Şu anda 7 kişi kalacağız. Piu. Abi böyle suyun altına falan girebiliyorsun. Direkt seni game mode alıyor. Uçuyorsun böyle. Kendici 19 GG. Abi bu sefer çok bir sinirlendim. Çok bir sinirlendim. Ben alacağım abi. Ben birinci olacağım canım. 1, 2, 3. Sanırım büyük konuşup ben bunu hiç beceremiyorum. Bir oraya, 3 oraya, sıkıntı. Vallahi sıkıntı. Şöyle miydi lan buralar? Şöyleydi. 1 vardı, 1 vardı. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Onu 3 yaptı mı? Yaptı. O zaman geri kalanlarını buraya döşe. Şöyle mi? Sanırım böyle. Sanırım böyle yani. Bak ya, çok kötü yaptım. Nasılmış lan burası? İki çimen üstte. Sonra bir. Bir de o tarafın çevresini yapacakmışız. Bu tarafta da. Tamam, ben gitmedim ya. Ben bayağı bir yapmışım. Tamam, güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Ya ben bunu da beceremiyorum ya. Abi ben bunun üst tarafını beceremiyorum abi. Gözünü seveyim. Bu ne ya? Ya üst tarafını ben beceremiyorum bunun ya. Ya ama adalet mi şimdi bu? Hayır, bana bir sorar mısın? Bence adalet değil yani bu. Bak kırmadan o bak. Bana zaman kaybettirme bak. Şöyle 3 taneydi. İçinin boş olduğunu görmüştüm. Şöyle. Şunu bari yapayım. Aynen, bunu bari yaptık. Çünkü onu nasıl ters yapılacağını hakkında en ufak bir fikrim yok. O yüzden direkt böyle yaptım. 175 verdi. Eyvallah kardeş. Bu nasıl ters yapıyorlar onu bilmiyorum işte. Zaten onu yapmaya kalksan sıçtın zaten. 2 saniyeler yapacaksın. Bunu zor yaptık. Evet abi, kaldık 5 kişi. Bu ne lan? Mor, sarı, yeşil, kırmızı. Bu kolay benziyor ama bakalım. Karıştırmamamız lazım. Mor, sarı. Tamam. Kırmızı neredeydi? Burada mıydı? Böyleydi herhalde.
Mükemmel uyum. Bir an korktum dedim herhalde tam şu blok tarafında sandım. Ama değilmiş. Güzel oldu. Baba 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 baba. Baba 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 baba. Evet abi. Şimdi kim gidiyor? Kimi yolcu ediyoruz? Zaten 5 kişi kalmışız. Şu anda 4 kişi kaldık. Blokçu mu gidecek? En sonunda o gözüküyor ama. Yok. BSYTR gitti. Demek ki sona göre gitmiyor. Son 4'teyiz. Bakalım. Bunu biliyorum. Bu kolay. 4 karşı çapraz 4 8 8 2 2. Tamam, bu kolay. Bunu biliyorum. Bunu yaparız. Şöyle. Hop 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 hop. Tamam. Böyle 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 böyle. Dur lan, dur dur dur. Az daha oraya koymayacaktık. As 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 as. Kolay dedik, kendimizi kendi kendimize nazar ettik. Vallahi yapamayacağım ya. Hadi lan. Oğlum yapamayacak mıyız lan bunu? Son anda. Vallahi son anda yaptık ya. Şuna bak. Abi bir an karıştırdım. Hangisi 4 hangisi 3. Neyse şu mu şu mu? Şu gitti herhalde. Bu bayağı bir karıştırmış şu arkadaş. Bu Valan'ın. Kaldı 3. Hadi bakalım kolay gelsin. Valan da gitti. Bu ne? Siyah, beyaz, mavi, beyaz, kırmızı, beyaz, mavi unutma. Beyaz, mavi unutma. Tamam. Tamam. Şöyle. Beyaz. Mavi. Bakalım yetiştirebilecek miyiz? Kırmızı, hadi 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 hadi. Zaman azaldı. Son 4. Mükemmel uyum be. O birini yapmış, bu ikisini yapmış. Büyük ihtimalle bu kalacak. Bu arkadaş gidecek ama bu bir tur daha yüksek mi yapmış? Aynen, o da karıştırmış. Karambollü ama tek yapanı gönderdi. Ve son ikideyiz abi. Bak az önce son ikide. Ya abi bu gelmesin ya. Ya vallahi bu gelmesin ya. Ya bu çok zor ya. Vallahi çok zor bu ya. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Böyle yapayım bari. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Aa bu çok zor. Ben bunu hiç perfect maç yapamadım. Tamam.
Abi bunu nasıl yapayım ben? Gözünü seveyim abi ya. Bu ne ya? Şuna bak. Lan bu sefer de elenirsem var ya. Oha abi sen o kadar nasıl yaptın, gözünü seveyim ya. Ben gittim yine abi, yine son dakika ya. Çıkar mı bu ya? Of. Gene GG ya. Gözünü seveyim ya. Abi intikam alacağız diye girdik. O geldiğimiz yere bak ya. <laughs> Ağlayacağım şimdi. Evet arkadaşlar, intikam alacağız diye girdik. Geldiğimiz noktalara bakın. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Daha fazla bu şekilde Speed Builders istiyorsanız beni çağırmanız ya da kanalımı izlemeniz yeterli. Kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.